Altlarından üstlerinden girdi, sağlarından sollarından o meyveden yedirtti ve onlar ceza olarak Hazreti Adem Hindistan tarafına, Hazreti Havva Filistin tarafına indirildi. Çok pişman oldular, çok ağladılar, çok yakardılar. Allah onları bugünkü şimdi gideceğimiz Arafat'ta Cebel-i Rahme'de buluşturdu ve şu dua yaptılar. Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve tebareke esmike ve teala ceddüke ve la ilahe gayruk. Bizim namazlarda Fatiha'dan önce okuduğumuz bu duayı ve Araf suresinde yer alan Rabbena, ey Rabbimiz, zalemna enfusena, biz nefislerimize kendimize zulmettik. Ve illem tagfir lena, eğer bizi bağışlamayacak olursan, ve terhamena, bize acımayacak olursan, merhamet etmeyecek olursan, lelekunenne minel hasirin, biz zarara uğrayanlardan oluruz. Hazreti Adem işlediği zelle, tövbesi ve affedilmesi. Arkasında Hazreti Nuh'un zellesi. Hazreti Nuh tufan koparken oğluna seslendi. Dedi ki ya buneyyerkem ma'na ve letekum ma'al kafirin. Ey yavrucuğum gel gemiye bizimle beraber bin. Kafirlerden olma dediği zaman oğlu şu cevabı verdi. Kâle se'âvi ilâ cebelin ya'simuni minel mâ. Kur'an bize burada bir şey öğretiyor. Yavrucuğum diye hitap ederken Hazreti Nuh, inanmayan oğlu ben şu dağa çıkacağım diyor. Babacığım demiyor. Hazreti İbrahim babasına ya ebeti diye hitap ederken, ey babacığım diye hitap ederken, Azer ise oğluna ya İbrahim, oğlucuğum, yavrucuğum demiyor. Hazreti Nuh tufandan sonra boğulan oğlu için Allah'tan bağışlanma istedi. Dedi ki ya Rabbi oğlum inanmadı, benim aile, ailemdendi, onu bağışla dediği zaman Allah ona dedi ki ey Nuh, senin bilgi olmadığın, bilgin olmadığı bir konu hakkında bana bir şey sorma. Ben seni cahillerden olmama konusunda uyarırım. Hazreti Nuh hatasını anlıyor, secdeye kapanıyor, günlerce yıllarca ağlıyor, Allah onu da affediyor. Hazreti Musa bir hata işliyor, istemsiz bir şekilde. Kavga eden iki adam ayırayım derken diğeri şöyle dokunuyor, adam düşüyor, ölüyor. Tabii o adamı öldürdüğü için korkuyor. Kavminden uzaklaşıyor. Allah'a diyor ki Kâle Rabbi gfirli, ya Rabbi beni bağışla. Ben istemeden bir adam öldürdüm. Fegafere leh. Anında Allah onu affediyor. Hazreti Yunus Aleyhisselam bir zelle işliyor.
Ahi betlif alel yemin min huna. Ba'd mi'teyn metre. Naam. Alel kübra, lefov kübra. Hazreti Yunus Allah'ın izni ve haberi olmadan kavmini terk ediyor. Şu an benim size bir görev var. Ben mikrofonu bırakayım, alayım gideyim başka yere, bunun hesabını sorarlar. Hazreti Yunus peygamberlik görevini Allah'ın izni ve haberi olmadan bırakıyor. Kavmi artık bunlar inanmaz. Diyor, düşünüyor, bırakıyor, gidiyor. Ve onu denizde giderken deniz dalgalanmaya başlıyor. Onların kanunlarına göre deniz kurban istiyor. Ne yapıyorlar? Kura çekiyorlar, Yunus Aleyhisselam çıkıyor. Diyorlar ki bu iyi birisi, bunu atmayalım. Kime atalım? Bir daha çekiyorlar, bir daha Yunus. Bir daha çekiyorlar, bir daha Yunus. Diyorlar ki artık Yunus'u atacağız. Yunus Aleyhisselam atıyorlar. Onu Yunus balığı yutuyor. Yunus balığını da balina yutuyor. Balığın karnında şu tesbihi yapıyor, duayı yapıyor. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi, senden başka ilah yoktur. Seni bütün eksikliklerden tenzih ederim. Sen mükemmelsin. Ben zalimlerden idim. Allah diyor ki Kur'an-ı Kerim'de o tesbih edenlerden olmasaydı lelebise fî batnihi ile yevmi yub'asûn, kıyamet gününe kadar balığın karnında kalacaktı. Bizler de günah işlemişizdir. İsyana girmişizdir. Hataya girmişizdir. İşte bize bir fırsat. Lebbeyk Allahümme lebbeyk derken Ya Rabbi ben kapına geldim. Sana geldim. Senden başka gidecek hiçbir yerim yok. Bu günahların ağırlığı benim belimi büktü. Kalbim karardı, kalbimi temizlemeye geldi. Bu elbiselerimiz niye beyaz? Lebithu thiyâbel bîdi işârâtir rida ve enel muteyyemu kad lebistu sivâdi. Şair öyle diyor. O hacca gidenler rida işareti olarak Allah'ın onlardan razı olduğunu işareti ve günahlarının affedileceği olarak beyaz elbiseler giydiler. Ve ben günahkarım ki siyah elbiseler giydim diyor. Günahlarımdan dolayı siyahlarımı giydim diyor. Kardeşlerim, şöyle yirmi dört saatimiz var. Arafat meydanında yalvaracağız, yakaracağız, ağlayacağız, gözyaşı dökeceğiz, kendimizi affettireceğiz. Hatalarımız var, günahlarımız var, eksiklerimiz var. Belki beş vakit namazı düzenli kılmıyoruz, belki sabah namazlarına kalkmıyoruz, belki cumadan cumaya gidiyoruz. Çizgi. Niye? El haccu yecibu ma kablehu. Hac, kişinin annesinden doğduğu günkü gibi insan tertemiz yapar. Arafat meydanında yedinci çadırda olacağız. Çadır ortadan ikiye bölünmüş olacak. Bayanlar bir tarafta, erkekler bir tarafta. Mahremiyet kurallarına dikkat edelim kardeşlerim. Zaten biz grup olarak elhamdülillah çok iyi bir grubuz. Kurallara uyuyoruz. Kurallar ülkesinden geldik zaten, alışkınız. Bayanlar